Yeni bir pist ve yine bir McLaren dublesi. McLaren Formula 1 tarihindeki 200. zaferine ulaştı ve üst üste 4 duble yaparak 1988'de yaptıkları seriyi tekrar etmiş oldular. O zamanlar Prost'ta Senna var tabii ki. Ancak şimdi Norris'te Piastri var ve onları ayıran bir strateji farkımız var. Tabii ki yarış stratejisini konuşacağız. McLaren pilotlarını ayıran en önemli şey buydu. Ferrari'nin mistik düşüşü, Ferrari'nin mistik polü, bunları değerlendireceğiz. Yarışta çok mistik olaylar vardı. Aynı zamanda Hamilton açıklamaları, Hamilton gerçekten işe yaramaz mı? Hamilton gerçekten değiştirmeli mi? Bunları değerlendireceğiz. Ve tabii ki puan alan pilotlarımızın hepsini konuşacağız. Araba Sevdası'na hoş geldiniz. Ben Karaboğa. Temiz hava kral ve tabii stratejilerde. McLaren sürücülerini yarışta asıl ayıran şey buydu. Hafta sonunun geneline baktığımızda daha hızlı ve daha az hata yapan sürücü Piastri iken daha çok temiz havada kalan ve doğru stratejide olan isim Lando Norris yarış kazandı. Piastri için öfkeli bir durum. Açıkçası yarış sırasında veya araçtan indiğinde daha öfkeli açıklamalar yapmasını beklerdim. Haksızlığa uğramış gibi hissetmesini de normal karşılardım. Öfkeli olduğu radyo mesajlarından belliydi ancak bunu pasif agresif bir şekilde yansıttı. Takım içi şampiyonluk mücadelesi en keyiflisi. Ve canlı izlediğim sezonlarda böyle mücadelelerin yarattığı drama Formula 1'den aldığım keyfi her zaman daha fazla arttırmıştır. Ancak belli ki bu ikili bize en az dramalı şampiyonluk mücadelesini izletmeye kararlı. Piastri yarıştan sonra Norris için kaybedecek bir şeyleri olmadığını ve bu stratejiyi denediklerini söyledi. Bu aslında doğru bir yorum. Ancak bunu bizler söyleriz. Yani Piastri çıkıp avantajlı strateji almak için ikinci en hızlı McLaren olmak gerekiyor şeklinde bir açıklama da yapabilirdi. Yarışın gidişatı sebebiyle de bu öfkesini makul bulurduk. Haksızlığa uğramış hissetmesini doğal karşılardık. Belki Lando'dan da ona bir cevap gelirdi, gerilim biraz artardı. Bu tür gerilimler işin tuzu biberi. Şampiyonluk mücadelesinin heyecanını arttırıyor. Pilotların bu şampiyonluğu ne kadar çok istediğini bize daha iyi anlatıyor. Ancak her iki pilot da medya önünde ilk taşı atan olmak istemiyor belli ki, öfkelerini işlerine atıyorlar veya pasif agresif şekilde podyumda trip atıyorlar. Evet, McLaren'ın Norris kazansın diye bir strateji tercihinde bulunduğunu ben de düşünmüyorum. Yarışın gidişatı onları bu strateji ayrımına itti. Yarışın ilk bölümünde Leclerc gerçek bir yarış galibiyeti adayı gibiydi ve Piastri ona fazla yaklaşamıyordu. Takımlar ilk 15 tur boyunca lastik aşınlarını takip edip optimal stratejiyi belirlemeye çalıştı. Ön tarafta Fernando Alonso stratejisini en baştan belirlemişti. İlk turdan itibaren tempoyu düşürdü, lastiklerini korudu ve arkasında upuzun bir tren oluşturdu.
En arkada ise Hülkenberg erken bir pit stop yaptı ve Alonso'nun treni sebebiyle yavaşlayan grubun en arkasına yetişti. Yarış öyle bir hal almıştı ki Hülkenberg'in önündekiler pite girdiğinde Hülkenberg 5. olacaktı. Tabi bu sırada Alonso ile öndekiler arasında da devasa bir boşluk açıldı ve takımların çift pit stopu kolaylaşmış oldu. Çünkü pit stop çıkışında trafiğin içine değil temiz havaya çıkacaklardı. McLaren da Piastri'nin Leclerc'e baskı kuramadığını görüp onu pite alarak undercut denedi. Ancak gördük ki undercut o kadar da güçlü değil. Bu sırada da Norris en fazla podyum mücadelesi yapabilir gibi görünüyordu. Piastri pite girmeden önce Leclerc'in 7, Piastri'nin 5 saniye arkasındaydı ve önündeki Russell'ı geçmeyi başaramadı. Ancak Norris'e Piastri'ye yaptıkları undercut stratejisini uygulama şansları yoktu. Çünkü Norris pite girseydi trafiğin içinde piste geri dönecekti. Ardından da zaten Mercedes önce davrandı, Russell'ı pite aldı ve undercut riskine karşı hamle yapmış oldu. Piastri'nin pitine Leclerc hemen cevap verdi ve önde kalmaya devam etti. Yarışın bu noktasında Norris'in tek şansı mümkün olduğunca lastikleri uzatmaktı. Çünkü pite alınsa yine Russell'ın arkasında kalacak. Burada geçiş yapmak için en büyük şansı lastik farkı yaratmaya çalışmak ki onlar da bunu denediler. Ancak lastikleri uzata uzata iş tek pit denemeye kadar gitti. Norris önü açılıp temiz havada kaldığında lastiklerini daha rahat uzatabildi. Ve en büyük fark da aslında bu. Norris'in temiz havaya kavuşması. Piastri ise halen Leclerc'in kirli havasında. 32. tura kadar böyle devam etti. Norris temiz havada lastiklerini uzattı. Piastri Leclerc'in kirli havasında zaman kaybetti. Ve tek pit stratejisinin temiz hava ile birlikte en iyi strateji olduğu da ortaya çıktı. Norris'in tek pit stopu kesinleştiğinde Piastri'ye kalan tek seçenek de lastik farkı yaratıp yarışın son bölümünde Norris'i geçmeye çalışmaktı. Piastri de bunu denedi ancak Macaristan'da geçiş yapmak kolay değil. Hele ki bariz bir hız farkı yoksa. Kirli hava sebebiyle .6 .7 yaklaştığınızda çok fazla bastırma kuvveti kaybediyorsunuz. Piastri de gerçek anlamda bir atak yapma fırsatı bulamadı. O blokaj yaşadığı an bile gerçek bir atak değildi. Yani Norris muhtemelen sabaha kadar Piastri'yi arkasında tutardı. Norris iyi bir lastik yönetimi yaptı ancak tabii yarışın önemli bir kısmını temiz havada geçirmesi bunda önemli bir etken. İyi bir start aldı fakat aracını çok kötü konumlandırdı. Bu yüzden erken fren yapıp iki sıra kaybetti. Sonrasında ise başka önemli bir hata yapmadı. Gerçekten şanslı bir galibiyetti. Ancak sezon içerisinde her iki taraf için de bu tür şanslı durumlar yaşanabilir. Bu işin doğasında var. Arkasında bir komplo teorisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yarışın ilk yarısı boyunca McLaren'lar için asıl tehdit Ferrari'ydi. Charles Leclerc harika bir hafta sonu geçirdi. Sıralamada attığı tur müthişti. Tabii bu sıralama turunu atmasında hava koşullarının değişmesi etkili oldu. Rüzgar McLaren'ları etkiledi. Asfalt sıcaklığı Q3'ün son turlarında bir hayli düştü. Q3'ün son turlarında bu değişen koşullarla McLaren'lar yerinde sayarken Leclerc ekstra bir şeyler buldu. Hem düzlükte hem de virajlı bölümde.
Burada alçak kanadında faydasını gördüğünü söyleyebilirim. Özellikle McLaren'lar son turlarında çizgilerini değiştirmek zorunda kaldı. Leclerc bu koşullara çok iyi ve hızlı adapte olup müthiş bir iş çıkardı. Ve yarışın ortasına kadar da ciddi ciddi bir Ferrari galibiyetine doğru gidiyorduk. İlk stinti harikaydı. İkincisinde denge problemleri baş gösterdi. Şifreli mesajlar kullanıldı ancak yine de yönetilebilir görünüyordu. Son stintte ise araç tamamen koptu. Problemin ne olduğunu halen kesin olarak bilmiyoruz. Yarış sırasında ilk aklıma gelen şey ön kanat ayar değişikliğiydi. Ancak yarıştan sonra böyle bir durumun olmadığı ortaya çıktı. Leclerc yarıştan sonra şasi işaret etti. Bu durumda güç ünitesiyle ilgili bir problem olmadığını anlayabiliriz. Russell'ın teorisi ki bana en mantıklı gelen bu, tahta plakanın fazla aşınmasından endişe edip lastik basıncını arttırmaları, bu çok muhtemel bir senaryo. Fakat kesin cevap için Ferrari'den bir açıklama gelmesi gerekiyor. Leclerc'in şasi diyerek kastettiği şey sadece monokok olmayabilir. Güç ünitesi dışındaki her şey olabilir. Ferrari burada ciddi olarak bir zafer kazanma şansına sahipti ve yaz arası öncesi bu tam da ihtiyaçları olan şeydi. Ancak mistik bir biçimde ellerinden kayıp gitti. Lewis Hamilton'a gelirsek sıralamadan sonra yaptığı açıklamalar gündeme geldi. Takımına sürücü değişikliği tavsiyesi vermesi ve işe yaramaz olduğunu söylemesi, geçen sene de kötü sıralama turlarının ardından artık yavaşım açıklamaları yapıyordu. Bunları bir kademe daha yukarıya taşıdı. Öncelikle şunu söylemem lazım. Hamilton pole alabilecek bir araçla Q2'de elenmedi. Yani bu çağın da problemi bu. Rüzgar yönü değişiyor, hızı değişiyor, asfalt sıcaklığı değişiyor, araç performansları bir anda değişiyor. Araba aynı araba, pist aynı pist ve normal bir insanın kulağına uyduruyormuşuz gibi gelmesi çok doğal. Ancak maalesef öyle. Q2'deki pist koşullarıyla Leclerc de pole alamazdı. Q2'de Leclerc tam temiz bir tur atamadı ama gene de Hamilton'ın hızlıydı. En fazla 3. cebi zorlayabilirdi. Ancak Q3'ün son turlarında Ferrari, McLaren'ların düşmesiyle gerçekten pole alabilecek bir duruma geldi. Hamilton Q3'e kalabilseydi yine pole alamazdı ama en azından 5. civarlarında bir yerde olurdu diye düşünüyorum. İyi bir performans verdiğini iddia etmiyorum tabii ki. Hatta bayağı kötüydü. Sene başında Leclerc'in 0.2-0.3 gerisinde başlamasının çok iyi bir başlangıç olabileceğini söylemiştim. Ancak halen istikrarlı bir biçimde buralarda dahi değil ve çok zorlandığı belli. Ayrıca arka planda mutsuz olduğu da belli. Leclerc pole almışken aracı suçlaması komik görünürdü. Bu açıklamaları da debriefing'e girmeden araçtan iner inmez verdi. Gerçekten söylediği gibi düşündüğünü sanmıyorum. Yani bu adamı 18 yıldır canlı izliyorum ve kendisi hariç herkesi suçlayabilen, hele ki takım arkadaşına kaybettiğinde olay çıkartan, kendi yeteneklerine sonsuz bir özgüven duyan şampiyon bir karakteri var. Eminim içten içe herkesten hızlı olduğunu düşünüyordur. Ve eminim tek bir iyi sıralama veya bir iyi yarış onun özgüvenini tazeler. Belli ki şu an bu aracı nasıl kullanması gerektiğini çözemedi ve Leclerc'in kurulumu ona uymuyor. Tabii sadece Ferrari'ye değil, genel olarak bu çağın yer etkili arabalarına alışamadı. Ve bizim alıştığımız Hamilton standardını çok nadir görebildik.
2026 araçlarıyla çok daha farklı bir Hamilton görebiliriz. Ancak ne olursa olsun buradan hiç geri dönemese bile içinde bulunduğu durum rekorlar ve başarılarla dolu kariyerini gölgelemez. Tüm büyük şampiyonların kariyerlerinin son döneminde zorlandıklarına şahit olduk ve oluyoruz. Ancak bu miraslarına etki etmedi ve etmeyecek. Şunu da söylemek lazım, Hamilton'ın yaşadığı tüm zorluklara rağmen Leclerc de inanılmaz formda. Muazzam bir iş çıkartıyor. Ferrari pilotlar arasındaki farkın yarısı Hamilton'ın çok zorlanmasıysa diğer yarısı da Leclerc'in inanılmaz performansı. Ferrari'nin son stinti Mercedes'e bir podyum hediye etti. Mercedes'in kafasını karıştıran arka süspansiyon güncellemesiyle ilgili nihayet bir karara varmışlar görünüyor ve eski süspansiyona geri döndüler. Daha fazla anti-lift her zaman iyi sonuç vermiyor ve Kanada zaferi kafaları bir hayli karıştırmıştı. Ancak artık eski süspansiyon kullanılacak. Asfalt sıcaklığının düşmesi özellikle sıralamadaki performanslarını arttırdı. George Russell yine araçtan maksimumu çıkardı. Öndeki galibiyet mücadelesiyle arkadaki Alonso treninin ortasında yalnız bir yarış geçiriyordu ki Leclerc'in son stinte düşen aracıyla kucağına bir podyum düşmüş oldu. Ancak bunu da kesinlikle hak etti. Süspansiyonun nihayet belirlenmesi, eski süspansiyona geri dönülmesi Kimi Antonelli'nin de özgüvenini arttırmış görünüyor. Daha iyi bir hafta sonu geçirdi. Tabi halen yeterli değil ama çok genç ve çok tecrübesiz olduğunu unutmamak gerekiyor. Tabi yarışta bir anda kopan Ferrari, sıralamada bir anda pole alan Ferrari, açıklaması güç, mistik olayların yaşandığı bir hafta sonuydu. Özellikle de sıralama seansında. Ferrari haricinde de bazı pilotlar arasında çok alışılmadık farklar vardı. Red Bull inanılmaz derecede kötüydü. Aston Martin beklenmedik derecede iyiydi. Pilotlarla başlayalım. En bariz olanı Gasly'nin Q1'de elenmesi tabii. Ancak onunla birlikte Albon, Hülkenberg, Tsunoda ve Ocon elendi. Tsunoda Max'e en yakın sıralamasını geçirmesine rağmen sadece 0.15 geride olmasına rağmen Q1'de elendi. Red Bull'un aracında antrenman seanslarına itibaren hiç tutuş yoktu ve her iki pilot da bundan rahatsızdı ancak bu durumu bir türlü çözemediler. Albon, Ocon, Hülkenberg gibi isimlerse alışılmadık derecede büyük farklarla takım arkadaşlarını yenilip elendiler. Tahmin yürütecek olursam tutuş ve lastiklerin çalışma aralıkları ile ilgili derim. Q1'de bu kadar ismin benzer kaderi paylaşmasında mutlaka bir ortak sebep olmalı. Aston Martin hafta sonunun yıldızıydı. Biraz şişirilmiş bir performans diyebiliriz aslında. Yani Aston Martin Spa'daki kadar kötü değil veya Macaristan'da gördüğümüz kadar da iyi değil. Bazı etkenlerin bir araya gelmesi gerekiyordu. Macaristan pistinin yapısı araçlarına uygun, evet. Aero verimliliğinin düşük olması onların en büyük problemlerinden biri. Ancak Spa gibi bunu ön plana çıkartan bir pistte değiliz. Fakat sadece bu yeterli değildi. Asfalt sıcaklığının düşük olması başka bir etken oldu. Hem sıralamada sıcaklık düştükçe Aston Martin'ler daha da iyi oldu, hem de yarışta sıcaklığın düşük olması lastiklerini korumalarına yardımcı oldu. Bununla birlikte bu sonucu almalarındaki en büyük etkenlerden biri de Alonso'nun treniydi. Yarışı başından sonuna kadar dikte etti.
Yani o FM'de orta sahamıza aldığımız tempoyu dikte eden orta saha oyuncusu gibi tüm yarışı kendi temposunda oynattı adeta. Ne yapmak istediğini en başından beri biliyordu ve bunu kusursuz uyguladı. Aston Martin için harika bir sonuçtu. Tabii değişen koşullar ve açıklamakta zorlandığımız tutuş koşulları sebebiyle diğerlerinin yaşadığı problemler onları olduğundan biraz daha iyi gösterdi. Bortoleto son zamanların en formda çaylağı. Alonso'nun arkasında tüm yarışı onunla birlikte sürdü. En etkileyici kısımsa, hatta Hülkenberg'i bu kadar kötü göstermesinden daha da etkileyici olan kısımsa bence yarışın başında Verstappen'e karşı yaptığı savunmaydı. Hiç geri adım atmadı. Bu adam beni nasıl olsa geçer demedi. Dirseklerini çıkardı. Temiz bir savunma yaptı. Bu bence geleceği adına çok iyi bir işaret. Bortoleto ile birlikte Lawson da son yarışlarda ön plana çıkıyor. Lawson'ı ayıran şey ise temiz yarışlar çıkarması. Yani çok ekstra şeyler yapmıyor ancak basit hatalar da yapmıyor. Örneğin geçtiğimiz hafta Spa'da Hadjar'ın yaptığı hatadan nasıl faydalandığını anlatmıştım. Bu hafta da Hadjar'ın bir adım önündeydi. Bununla birlikte Hadjar kötü startıyla gerilere düştü. Ancak o böyle hatalar yapmadı ve istikrarlı sürdü. Yaz arasından sonra da böyle devam etmeli. Şimdi asıl yaz aramıza giriyoruz. 31 Ağustos'ta Hollanda Grand Prix ile birlikte Formula 1 geri dönecek. Ancak biz haftaya yine buradayız. Önümüzdeki hafta geçen sene yaptığımız gibi pilotları ilk yarı performanslarına göre sıralayıp değerlendireceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.